Merhaba arkadaşlar. Bir yıldır basket kursuna gidiyorum. Ben beş numara top top oynuyorum ama burada bunu buldum.
Bu tabii yedi numara bir top.
Atışımı göstereyim.
Hangi kursa gidiyorsun Ömer?
Uni basket.
Koçun kim?
Ediz Hoca.
Tamam. Yap atışını bakalım.
Aslında biraz daha uzaktan atabilirim.
Oo, basket. Eskiden topu potaya ulaştırabiliyor muydun kursa gitmeden önce? Top ağır geliyordu değil mi? Şimdi artık hem atışların düzeldi hem de topa hakimiyetin arttı. Tabii şu anda bu yedi numara bir top. Ömer'in elleri için çok uygun değil ama Ömer bununla da basketleri sıraya dizer. Evet, bir turnike izleyelim Ömer'den. Hangi takımı tutuyorsun Ömer?
Fener.
Şampiyon?
Fener.
Sarı.
Tabii.
Sarı.
Lacivert.
Sarı.
Lacivert.
En büyük?
Fenerbahçe.
Evet, bir daha atış. Bir daha dene. Yap atışını. Oo. Ömer yedi numara topu bile basket potasına eriştirip basket atabiliyorsun. Bu da senin çok gelişmiş olduğunun bir göstergesi babacığım. Arkadaşlarına tavsiye eder misin basketbol kursuna gitmelerini?
Evet.
Gel o zaman onlara biraz bir şeyler söyle.
Baskette turnike yapıyorum. Bir sürü yeni hareket öğrendim.
Koçu seviyor musun?
Hı? Bizim okulda, bizim okulda, benim okulda şey yapıyor. O, öğretmen yapıyor.
At bakalım. Son atışı yapalım. Evet, veda et bakalım arkadaşlara.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler ikinci defa. Bay bay.